Benim Kapadokya'da en sevdiğim yer burası. Hele de gün batımına bayılırım. Aa, Havva? Yusuf, Havva burada.
Havva? Ne oldu bir tanem? Ne işin var senin burada? Selina'nın düğün organizasyonumuzu yapacak. Ona mekanı göstereyim diye geldim. Nişanlım Havva.
Memnun oldum.
Havva iyi misin?
Hani şu konuştuğumuz şeyler vardı ya. Çiçekler, ışıklandırmalar. Onlardan bahsettim biraz.
Ben de bu konuda elimden geleni yapacağım.
İstersen sen konuş ha. Sen anlat. Havva iyi misin sen bir tanem? Aşkım. Ne oldu sana? Senin ne işin var burada? Ne oldu söyle bana.
Yapamam ben.
Neyi yapamayacaksın?
Evlenemem seninle Yusuf. Bu düğün olmayacak.
Havva! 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 Havva bekle beni. Havva! Havva! Havva bekle. Havva bekle dedim sana. Ne oldu? Ne bitmesi? Ne bitmesinden bahsediyorsun?
Sorma bir şey, ne olur arkamdan da gelme.
Ne oldu Havva? Ne oldu? Bak ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun. Ne bitmesi? Ne oldu? Tamam sakin ol. Düğün yaklaştı diye heyecan yaptın değil mi? Korktun. Bak geçecek bunlar. Az kaldı.
Yusuf. Bırak. Bitti.
Ben bir karar verdim. Bitti.
Ne kararı, ne zaman verdin? Ne bitmesinden bahsediyorsun? Havva, ne oldu? Biri bir şey mi söyledi? Ben bir şey mi yaptım seni üzecek? Ne olur ha?
Yusuf. Seninle bilgisi yok. Sorma. Bırak. Peşimden de gelme.
Havva.
Bitti bu iş.
Yusuf. Hadi gel gidelim. Kafanı toparlarsın biraz.
Daha bugün iyiydik, ne oldu anlamadım.
Tamam. Hadi gel. Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.